Merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu sosyal fobi. Başka bir ismiyle sosyal anksiyete bozukluğu, yani sosyal kaygı bozukluğu. Peki nedir bu sosyal fobi ve bu sosyal fobide neler oluyor ve kişi neden dolayı sosyal fobi oluyor? Gelin bu videoda bunlara bir göz atalım. Kişinin sosyal ortamlarda, yani sosyal olduğu durumlarda ortamda bulunan diğer insanlar tarafından tuhaf, gülünç veya utanç verici bulunmasından kaygı duyması, hatta bu durumlardan büyük korku duyması durumudur sosyal fobi. Bu bozukluğun görülme sıklığı ortalama yüzde yedi ile on iki arasındadır ve kadınlarda erkeklere oranla daha sık görülüyor. Sosyal fobi tipine göre değişiklik göstermekle birlikte genellikle erken ve geç ergenlik döneminde, yani on üç ila yirmi yaş aralığında başlıyor. Türkiye'de yapılan bir araştırmaya göre üniversite öğrencilerinin yüzde yirmi dördünde sosyal fobi bozukluğu tespit edilmiştir. Sosyal fobisi olan insanlar başka insanlar tarafından eleştirilmekten, seyredilmekten, yargılanmaktan korkarlar ve bu yüzden kaygı duyarlar. Bu kişiler kendi normal davranışlarının veya korkularının anlaşılmasından, bu korkuların dışarıdan bir insan tarafından fark edilmesinden utanırlar. Gerçekleşmemiş olan olaylar, hatta bazen gerçekleşme olasılığı düşük olan olaylar için bile günlerce veya haftalarca bu korkuları yaşayabilirler. Kişiler çoğu zaman bu korkunun son derece gereksiz olduğunu bilirler fakat bildikleri halde bunu yenmekte zorlanırlar ve bu durumun üstesinden gelemezler. Bu kişilerin tek bir korkusu yoktur. Topluluk önünde konuşmaktan çekinir. Birçok sosyal duruma karşı da korku duyarlar. Bu korkular arasında başka insanlar ile birlikte bir şeyler yemek veya içmek, topluluk önünde soru sormak veya bir şeyler anlatmak, başkalarının önünde çalışmak veya bir şeyler yazmak, insanlarla buluşmak ya da fazla insanın bulunduğu organizasyonlara katılmak, telefonda birileriyle konuşmak, umumi tuvaletleri kullanmak, bunlar sayılabilir. Peki sosyal fobi neden olur? Sosyal fobi oluşumunda birçok faktör etkili. Biyolojik, psikolojik ve çevresel faktörlerin sosyal fobinin oluşumunda ve gelişiminde etkili olduğu birçok araştırmacı tarafından ortaya konulmuştur. Örneğin genetik yatkınlık. Akrabalarında veya ailesinde sosyal fobili birinin olması kişide sosyal fobi gelişme olasılığını artıran bir şey. Başka bir şey ise serotonin dengesizliği veya azlığı en önemli sosyal fobi nedeni olarak gösterilmektedir. Serotonin dengesinin bozulduğu durumlarda serotonin bir nörotransmitter olarak işlevini gerçekleştirerek sinir hücreleri arasındaki haberleşmeyi sağlayamaz ve böylece bilgiler beyinde gerektiği gibi iletilemeyerek anksiyeteye neden olabilir.
Diğer bir şey ise kişilik özellikleri. Ebeveynlerin çocuklarını katı, fazla duygusal olmayan şekilde fakat kontrolcü, reddedici ve aşırı korumacı olarak yetiştirmesi durumunda çocukların normal gelişim sürecinde öğrenmesi gereken bazı sosyal becerileri öğrenememesi yine sosyal fobi nedenidir. Ebeveynlerin çocuktan beklentilerinin yüksek olması ve çocuğun beklentiyi karşılayamadığı durumda cezalandırılması, diğer insanlar ile daha önceden sosyal bir ortamda yaşanan kötü tecrübeler, yani zihinsel altyapısı daha önce hazırlanmış olan sosyal fobi. Örneğin rezil olduğunun düşünülmesi, küçük düşürülmek, dışlanmak, aşağılanmak gibi. İnsan hayatında önemi bulunan ve kişiye sıkıntı, üzüntü veren bazı olaylar, mesela ölüm, ayrılık gibi. Peki sosyal fobinin alt tipleri nelerdir? Birincisi sosyal etkileşim tipi. Buluşma, konuşmaya katılma, biriyle çıkma, fikrini söyleme, haklarını savunma gibi durumlarda ortaya çıkar. İkincisi performans tipi. Topluma karşı konuşma, spor yapma, bir müzik aleti çalma, dans etme gibi durumlarda ortaya çıkar. Üçüncüsü gözlenme tipi. Sokakta yürüme, otobüse binme, odaya sonradan girme, açık tuvaletleri kullanma, biriyle beraber yemek yeme gibi durumlarda ortaya çıkar. Peki, sosyal fobide en sık görülen belirtiler nelerdir? Yüzde kızarma ve kaslarda titreme, çarpıntı, terleme, kaslarda böyle bir gerginlik hissi, midede bir rahatsızlık, huzursuzluk, boğazda kuruma, sıcaklık ya da soğukluk duyguları, kafada böyle bir basınç oluyormuş hissi, sesin titremesi belirtilerin en sık gözlenen durumlarıdır. Peki belirtilerin en sık görüldüğü durumlar nelerdir? Hangi durumlarda kişi bu belirtileri ortaya koyuyor? Örneğin toplum içinde telefonla görüşmek, küçük bir grup etkinliğinde yer almak, toplum içinde yemek yemek, toplum içinde bir şeyler içmek, yetkili biriyle konuşmak, dinleyiciler önünde konuşmak, rol yapmak, bir partiye ya da eğlenceye gitmek, başkaları tarafından izlenirken çalışmak, başkaları tarafından izlenirken yazmak, çok iyi tanımadığı biriyle telefonda görüşmek, yine çok iyi tanımadığı biriyle yüz yüze konuşmak, yabancılarla karşılaşmak, işte genel umumi tuvaletleri kullanmak, birilerinin oturduğu odaya girmek, ilgi odağı olmak, bir toplantıda hazırlıksız konuşma yapmak, yetenek, yeti veya bilgi testine tabi tutulmak, iyi tanımadığı birine onaylanmadığını veya aynı düşüncede olmadığını ifade etmek. Yine çok iyi tanımadığı birinin gözlerinin içine bakmak, önceden hazırlanmış bir raporu bir gruba sözel olarak sunmak, romantik veya cinsel ilişki amacıyla birini tavlamaya çalışmak, alınan bir malı, parasını geri almak üzere iade etmek, parti ya da davet vermek, ısrarlı bir satıcıya karşı koymak gibi durumların hepsinde bu az önceki saymış olduğumuz belirtiler ortaya çıkıyor. Peki Sosyal fobi tedavi edilmesi mümkün müdür? Evet, mümkündür. Sosyal fobinin tedavisinde genelde üç yönlü bir yaklaşım kullanılmaktadır. Bunlardan birincisi tamamen ilaçla tedavi. İkincisi ise tamamen bir psikoterapi. Üçüncüsü ise hem psikoterapi hem de ilaçla tedavi. Yani her ikisinin aynı anda yürümesi şeklinde. Aslında burada şu daha iyidir ya da bu daha iyidir demek çok doğru değil. Bu kişinin durumuna göre, yani uzmanın bu kişiyi gözlemledikten sonra gerekli soruları sorup gerekli cevapları alıp, yani onun durumunu tespit ettikten sonra karar verilmesi çok daha doğru olacaktır. Ama bilmeniz gereken nokta şu ki, eğer sosyal fobiniz varsa ve şu anda bu videoyu izliyorsanız emin olun sosyal fobi çözümü olan bir durum. Yani adı sosyal fobi, hani köpek fobisi gibi, kedi fobisi gibi, uçak fobisi gibi, sadece fobinin bir türü. Aslında fobilerin hepsi aynı, hepsinin bir nedeni var. Hepsinin bir kaynağı var. Sadece ve sadece isimleri farklı. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.